Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere Roblox'ta çok yaygın olan hesabın banlanması, işte hesabınız banlanınca boş yere, ben de dahil, benim bu hesabım da çalındı şu an gördüğünüz hesap. Bu hesapların arkadaşlar nasıl alınacağını göstereceğim ama böyle şey yani durduk yere hani böyle küfür ettiyseniz olmaz. Zaten küfür ettiyseniz ban yiyeceksiniz. Oyun bir takıldı. Yani onun kaçışı yok. Ya böyle bir kere uyarıyor sizi. Bana bir kere öyle oldu. Bir kere de normal yani hiç bir şey olmadan yedim. Bir kere ben bir küfür yazmıştım chat'e. Bir gün banlıyor. Ama belki siz daha fazla banlayabilir, bilmiyorum yani. Şimdi doğrusunu bilmiyorum. Yalan söylemeyeyim. Ama siz böyle hiç bir şey yapmadıysanız normal yani chat'e lan bile, yani landan bir şey olmaz da böyle küfür etmediyseniz, kötü kötü şeyler yapmadıysanız, adamların oyununu etkilemediyseniz, bunlar hiçbiri yapmayıp ban yediyseniz, şimdi onu nasıl kaldıracağınızı söyleyeceğim size. O zaman geçelim arkadaşlar. Şimdi burada olacaksınız. Yani Google'a girin arkadaşlar. Ya da işte herhangi bir tarayıcınıza. Şurada home var ya. Roblox Home'a geleceksiniz zaten. Şu home'u silin arkadaşlar. Buraya support yazın. Sonra şuna girin arkadaşlar. Bakın burada işte onu ilk girerseniz size onu istiyor. Şimdi first name diyor arkadaşlar. Kedi yani şeyinizi istiyor. Burada e-mail adresinizi istiyor. Ben şunu yazmayacağım. Burada diyor ki hangi aletten oynuyorsun diyor. Siz buradan Mac'ten oynuyorsunuz, Mac seçin. Chromebook ne demek bilmiyorum. iPhone'da oynuyorsanız iPhone seçin. iPad'den oynuyorsanız iPad seçin. Telefondan oynuyorsunuz, tabletten oynuyorsunuz, Xbox'tan oynuyorsunuz falan seçin. PC diyeceğim ben. Sonra burada kategoriyi seçin diyorsunuz. Bu arada hesabınız çalındıysa, ha bakın onu da söylemeyi unuttum. Hesabınız çalındıysa şuna basın arkadaşlar. Account hacked or can't login. Ama durduk yere ban yediyseniz moderation'a basın. Ben moderation'ı gösteriyorum. Sonra buradan ikisinden birini seçin. Sonra buraya please, yani buraya şey yazacaksınız. My account banned for one day Itself. Kendi kendine ban yedi gibi bir şey. Itself. Sonra buraya submit diyeceksiniz ama biraz daha uzun bir şey yazın. Bakayım öyle mi kabul ediyor? Oğlum niye kabul etmedi lan? Neyse ha, çünkü ben e-mail falan yazmadım arkadaşlar. Siz yazınca kabul edecek. Ondan sonra burada submit'e basacaksınız. Sonra arkadaşlar burada Gmail'e geleceksiniz. Sonra Gmail'e girdikten sonra arkadaşlar bir tane mesaj alacaksınız. İşte bilmem ne bilmem ne. Roblox. İşte Roblox'tan bir mesaj gelecek arkadaşlar. Böyle şey mesaj alırsanız işte böyle neden ban yediğinizin açıklamalı bir mesaj alırsanız yani sizin suçunuz o, yani küfür falan etmişsinizdir. İşte böyle altta şey yazıyor, ettiğiniz küfür falan yazıyor. O zaman banınızın süresi geçene kadar bekleyeceksiniz. Ama eğer şey olursa böyle şey olursa işte böyle kendi kendine olursa, yani şey derse işte o zaman sorry falan diyor. Ekibimiz bunu düzeltecek diyor. Sonra zaten ondan bir maksimum 5-10 dakika sonra falan bir mesaj daha geliyor banınız açıldı diye. O zaman banınız açık, yani artık oynayabiliyorsunuz. Eğer hesabınız çalındıysa ya da hesabınıza giremiyorsanız da oraya şey yazın. My account was hacked falan yazın. Sonra Roblox sizden bir fotoğraf isteyecek. O hesabın size ait olduğuna dair bir kanıt gibi bir şey istiyordu sanırım. Öyle olmaya da bilir ama garanti değil. Onu isterse de ya istemeyi de bilir ama onu isterse de işte hesabınızın fotoğrafı falan varsa onu atın. Neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadar. Sonraki bir videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.